Merhaba arkadaşlar. Bugün ben buradan bir tane hediye var. Bakın Galatasaray. Çocuklar isterseniz siz de Galatasaray forması alabilirsiniz. Ee, ben bununla top maça gide, gidebilirim. Çünkü çünkü benim böyle bir Galatasaray formam var. Bakın çocuklar. Pantolonu var çok fazla. Çocuklar isterseniz siz de alabilirsiniz. Ee, şimdi, birazdan şimdi e, abone olmayı unutmayın.
Formamı beğendiyseniz.
Şimdi ve birazdan e, dedeme soracağım bunu nereden almış, size de alsın de, dediler babaları, e, anneniz, tamam mı çocuklar? İşte şunlarını biraz görün işte. Çocuklar abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bu hediyeyi çok mu beğendin oğlum?
Evet, çok beğendim çocuklar. Çocuklar geçmiş olsun diyebilirsin çünkü ben köyde karnım ağrıyordu. Biraz ishal olmuşum. Çocuklar yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Çocuklar sizi daha çok severim. Sizi yorum, siz yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay.